Hayırlı olsun diye teslim edeceğimiz dünya evini bir gezelim. Gezelim mi Tolga Bey?
Gezelim Seçim Bey.
Bu binamız şimdi göreceğimiz gibi Didim Balat'tadır.
Sen ya Allah Allah. Ev sahibi benimle bir kalıyor.
Seçim abi.
Efendim?
Buyur buyur sen yürü.
Binamızın giriş merdiveni burada. Çelik konstrüksiyon olarak hazırladık.
Ayşe!
Çelik konstrüksiyon üzerine mermer kaplamayla binamıza buradan ikinci kata çıkış oluşturduk.
Ben de yapacağım.
Bu binamızın terası 40 metrekare olup ön cephede iki tane sürgülü cam kullandık. Burada barbekü ocağımız balkonda kullanmak için hazırlandı. Yanına da küçük bir tezgah ilave ettik. Bu binalar taşıyıcı sistem çelik konstrüksiyon olup duvarlar ytong, gaz betonla tamamlanmıştır. Her zamanki gibi binalarımızda çelik kapı kullandık giriş kapıları için. Mutfak salon olarak dizayn ettiğimiz bir yapı. Mutfak ve salonumuzun da metrekaresi 38 metrekaredir. Bu tarafı salon olarak kullanıp diğer tarafı mutfak olarak kullanacağız. Asansörlü kapaklarımız. Tolga Bey de bu arada yerleşmeye çalışıyor bir taraftan.
Mutfak dolapları birinci sınıf MDF, mutfak tezgahı granit olarak hazırlanmıştır.
Salonla yatak odası ve çocuk odalarımızı ayıran bir kapımız mevcut burada. Hemen soba kurabiliyoruz binalarımızda. Soba hocamız orada mevcut. Burada küçük bir antremiz var. Salonla mutfağımızı ayıran. Antremizin karşısında müşterek kullanacağımız tuvaletimiz, banyomuz mevcut.
Burada ise 10 metrekarelik bir çocuk odamız mevcut. Kullanıma hazır şekilde. Tabanlarımız laminant parke. Oda kapılarımız da pres kapıdır. Burada ise 14 metrekarelik bir yatak odamız mevcut. Bu binalarda çalışmalarımız tamamen anahtar teslimi olup. Evet Tolga kardeşim.
Evet Seçin Bey.
Nasıl oldu binamız?
Teşekkür ederiz.
Anlat bakalım.
Binamız çok güzel oldu.
Muğla Prefabrik'ten memnun musunuz?
Çok memnunuz Muğla Prefabrik'ten. Anlatılacak bir şey yok. Her şey göründüğü gibi birinci kalite. Çok güzel oldu binamız. Eksik kalan hiçbir şeyimiz yok.
Allah razı olsun bizi tercih ettiğiniz için. Memnuniyetinizi herkese, şikayetlerinizi de bize bildirin ki en kısa zamanda müdahale edelim. Sonuçta inşaat yapıyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Şimdiden hayırlı olsun. Allah en güzel günlerde kullanmayı nasip etsin diyorum. Bize ulaşım Muğla Prefabrik olarak 0555 747 14 66, 0505 940 91 96, 0252 alan koduyla 212 50 48'den bize ulaşabilirsiniz. Bir dahaki projemizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.